Shiba Coin ile alakalı başta gördüğünüz haber doğru arkadaşlar. Bakın şöyle bir şeyden bahsetmek istiyorum. Salı günüyle alakalı. Bakın gerçekten yeni bir güncelleme, yeni bir artık başlangıç noktasıyla karşı karşıya gelebiliriz. Şimdi yukarıdan alan arkadaşlarımız için de biraz şundan bahsetmek istiyorum. Dibin almak ne kadar önemli olduğunu biliyoruz. Ama öyle 2-3 günde böyle büyük paralar kazanayım falan filan öyle düşünenler gerçekten de tam bir yatırımcı kitlesine sahip olmadığını ve yatırımcı gibi düşünmediğini dostlarım düşünüyorum. Yatırımcı adam dik durur. Gerçekten bunu böyle bir kere bilmek lazım. 3 tane tabloya bakacağız. Tarih olarak da şunu söylemek lazım. Şimdi insanların artık Ali de Mehmet de o da bu da artık umurunda olmadığı bir piyasa, artık yükselsin de artık rahat edelim, artık mutlu olalım diyerekten düşünüyor. Kimse kimsenin şu anda umurunda değil, öyle bir piyasanın içindeyiz ama her böyle düşüşün de derincesine bir düşüş olmadığını bunu biliyoruz. Her düşüşün bir sonu var, bir yükselişe dair bir sonu var. Bunları biliyoruz dostlarım. Bir motivasyon öyle gereksiz mereksizden değil. Şimdi biliyoruz ki onu coin'i anlatıyorlar, bu coin'i anlatıyorlar, ona kaçıyorlar, buna kaçıyorlar. Her an böyle daha büyük böyle izlenme kitlesine sahip olurum diyerekten ona buna kaçıyorlar dostlarım. Bunu böyle öncelikle bilmek lazım. Ben sadece Shiba Coin'i anlatıyorum. 3 günlük dünya, doğruları söylemek lazım. Vallahi ben her zaman olduğu gibi bakın buradaydım. 23 Ekim'de de söylemiştim. Bastıra bastıra söylemiştim. Şu anda 3 tane tabloya bakmak istiyorum dostlarım. Gerçekten bana gerçekten şey vereceksiniz yani böyle tamam diyeceksiniz yani, tamam mı? O derece bir konumdayız şu anda. Şimdi bir düşüş senaryosundayız. Bakın burada bir yükseliş olmuştu ve sonra düşüş senaryosu karşı karşıya gelmiş. Bakın bunun aynısını, tamam mı? Burada da bir denemeye çalışmıştı. Bakın buralarda böyle denemeye çalışmış dostlarım. Buralarda gerçekten başarılı olmadığını biliyoruz ki şu anda önümüzde abi geçmişe bakmak lazım. Geçmiş en önemli. Bizim gerçekten böyle arkadaşımız. Hani dostlarım diyor bizim gelecek bir dostumuz. Gerçekten bunu böyle bilmek lazım. Önce bir geleceğe bakmak lazım. Buralarda birinci, ikinci olmak üzere dostlarım. Burada artık kendini koruduğunu biliyoruz. Bakın buralar hemen hemen 890. Bu bantlara sürekli sürekli geliyordu değil mi? Bunları biliyoruz abi. Buradan gerçekten artık kırılım noktası oldu. Burayı kırdı. Bakın defalarca burayı kırmaya çalışmış ve kıramamış. Buraları kırdığını görüyorsunuz dostlarım. Burada çok fazla bir ilgi alaka vardı. İlgi alakanın balinalar tarafından fazla bir şekilde hype'ı yakalatacağını dostlarım bunu unutmayalım. Şimdi burada bizim kesiştiğimiz nokta, tamam mı? Bakın bura çok önemli. Akla mantığa yatan şeyleri söylüyorum. Şimdi buralar hemen hemen bakın burada bir çizgi var. Şu anki içinde bulunduğumuz çizgi burası. Bu yeşil çizgi o çizgi. Yani demek istediğim burası bizim bakın en önemli artık kurtulalım. O olsun bu olsun dediğimiz bant hemen hemen 34 bantları dostlarım. Gerçekten bu bant bizim için çok önemli. Ama şu an neler olacak diye soracak olursanız bakın geçmişe dönük konuşuyorum. Burada insanları bıktırdılar. İnsanlar şu anda altcoin sepeti yapıyorum, o sepeti yapıyorum. Çünkü piyasa güzele gidecek diyerekten düşünecek olursa şunu söylemek lazım. Demek ki Hala insanların böyle ümidi var. Hala insanlarda böyle umut var. Yani o şu anlama geliyor aslında. Yani bir yükseliş gelmeyecek anlamına geliyor. Anladınız mı? İnsanlar böyle korktuğu zaman, böyle panik yaptığı zaman, buradan sepet yapılmaz, piyasa zaten düşüyor diyerekten düşündüğü piyasada gerçekten o zaman altcoin sepeti, o zaman gerçekten de tam böyle girim noktası. Ya ben de dibin dibini böyle aldığım için bunları söylüyorum gerçekten. Bunları bu şekilde söylüyorum dostlarım. En önemli konulardan bahsediyorum. Gerçekten bunu böyle bilsek bile bizim için çok iyi olur. Bakın burada bir düşüş senaryosunu gördük. Dediğim gibi yükseliş senaryosunu gördük. Bunun aynısını burada da görüyoruz. Gerçekten. Bu tablo bu şekilde. Şimdi asıl geleceğim nokta da burası aslında. Bakın birinci olmak üzere ikinci, üçüncü, dördüncü. Artık buradan sonrası da bunun böyle tam tersi olacağını düşünüyorum. Ha bu son bir gelmedi. Hep böyle olacak, hep böyle olacak diyerekten çok fazla konuşulsa da dostlarım gerçekten de insanların bilmediği nokta bu aslında. Yani bir trend gidiyor. Bir geçmişe dönük bir trend gidiyor aslında. Bunu böyle bilmek lazım. Şimdi abi konuşmuştuk. Vallahi konuşmuştuk. Ne zaman? Nisan ayında konuşmuştuk mesela. Nisan 14'ü. Abi bir düşüş piyasası olacak çünkü insanlar nakite geçmesi gerekiyor. Nakite geçecekler çünkü biliyorlar Mayıs ayında çok Fed'in kararı olduğunu ve insanlar çok fazla böyle long açmıştı. Gerçekten Fed kararı 50 baz puan getirecekti ama ne oldu? Bunu kazandırmadılar. Çok fazla insanları likit ettiler. Bunu biliyoruz. Doğru şeylerden bahsediyoruz. Şimdi ne oldu? Çok fazla insanı gerçekten likit ettiler. Ama demek istediğim şu aslında. Şimdi Bitcoin'de 140 yıllık gerçekten bir bakış açısı var aslında. Amerika'nın, Bank of America'nın bakış açısı var. Genel olarak borsalarda da bu. Şimdi artık düşüşün sonlanacağı gerçekten de gözüküyor gibisinden aslında bir renk veriyor da piyasa. Hani bu sonuna kadar böyle düşmeyecek. Hani o bahsedilen 26 bantları gerçekten şunu söylemek lazım. Bu bahsettiğimiz 34.200'ü gerçekten orayı kırarsa şu anda sıkıntı bir durumun içindeyiz. Bizim de bandımız söylemek gerekirse dostlarım hemen hemen buralarda. Bu 38-30 bantlarında kırdığı zaman gerçekten bizim senaryomuz o zaman sıkıntı. Şimdi buradaki asıl soru aslında bu 540 bandı. Gerçekten 530 bandları bakın burada düşmüştü gerçekten. 510 gerçekten biliyor, hatırlıyorum. 510 bandına kadar düşmüştü. Burada da olduğu gibi 16 bandına kadar düşmüştü. Ya burada aslında bir trend var. Gerçekten bir trend var. Hani bunu bu şekilde konuşmak lazım. Şu anki yükseliş açısından. Yani şu an hala bir yükseliş trendindeyiz. Yani şöyle olaya baktığımız zaman gerçekten yükseliş trendindeyiz. Kim ne derse desin gerçekten bu şekilde. Ama ben tekrardan bakın gerçekten o zaman tamam. O zaman tamam gerçekten. Hani buradan tekrardan böyle 1-0 geriye dönük atacağını kesin anlamda düşünmüyorum. Bu benim düşüncem. Gerçekten bu benim düşüncem. Neden böyle düşünüyorum diye soracak olursanız o zamanki piyasayla, o zamanki para girişiyle şu zamankiyle bir değil gerçekten. Şimdi Bitcoin açısından da aynı şekilde gerçekten de dolaşımdaki arzın kıtlığından mesela çok fazla oralara düşeceğini düşünmüyorum. Tamam, düşüş piyasasını zaten anlatmıştık. Düşecek diyerekten söylemiştim de hatta. Tamam, güncellemeler var, haberler var, bunların farkındayız. İlgi alakayı çok fazla getirecek şeyler. Şu anda da iyi tutulmasının sebebi aslında bunlardan da dolayı aslında. Yani baktığımız zaman Bitcoin'de mesela Düşüş senaryosunu anlatmıştık. Mayıs'ta fazla bir şekilde düşüş olacağını söylemiştik. Ama Haziran'ın şu anda güzel ve Ağustos'un güzel geçeceği gözüküyor. Şunu söylemek lazım. Salı günü bir güncelleme var. 17'sinde bir yakımla alakalı şeyler var. 27'sinde de aynı şekilde. Bu tablolar şu anda güzel gözüküyor Mayıs ayında. Bunlar da olmazsa gerçekten de volatil bir piyasa olduğu için dostlarım bu şekilde yani. Anladınız mı? Çünkü her an piyasada neler olacağı gerçek anlamda insan şey yapamıyor. Çünkü çok volatil bir piyasa ama geçmişe dönük baktığımız zaman piyasanın nasıl bir şekilde büründüğünü dostlarım anlayabiliriz demek istiyorum. Çünkü düşüşü de yükselişi de konuşuyoruz. Bakın burada bizim hacme ihtiyacımız vardı. Şu anda hacim de çok düşük. Gerçekten de hacim de çok düşük. 100 milyona yakın hacim gelmiş. Bakın burada bakabiliriz. Hacim gerçek anlamda çok fazla bir şekilde düştü. Demek istediğim burayı böyle kırmamız için dostlarım, buraları böyle şey olması için ne olması gerekiyor? Bu bandı böyle kırmamız gerekiyor. Burası da hemen hemen 22-50 bantları. Burayı kırmadığımız sürece sürekli sürekli buralarda böyle hareket ortalaması devamlı şekilde ilerleyeceğini dostlarım düşünüyorum. Ki şu anda Bitcoin'e bakıyor. Bütün altcoin'ler şu anda Bitcoin'e bakıyor. Şu anda herkes bezdi, bıktı. Ama daha fazla bezdirip daha fazla böyle bıktıracaklarını düşünüyorum. Ama gerçekten de şunu söylemek lazım. Oyunda kalan, satmayan daha büyük yerlere gelir. Çünkü Mayıs ayında da satan, tamam mı? Dipten satan adam kaybetti oyunu. Bir oyunun içindeyiz zaten. Oyun bu. Oyun. Oyun gerçekten oyun. Yani adam, yukarıdaki adam level'ı yüksek bir adam. Elinde çok fazla şekilde var. Oyunu yani bunlar yönetiyor. Çok belli yani. Ama küçük yatırımcı burada ne yapıyor? Gerçekten de yem oluyor diyerekten söylemek istiyorum. Ama ne oldu mesela? Mayıs ayında satmayan adam Eylül'de, Ekim'de daha büyük paralar gördü ama satıp da daha büyük karlar yaparım, buradan al sat al sat yaparım diyerekten oynayan daha büyük yerlere gelemedi. Böyle küçük küçük al satlar gerçekten de sakız parası diyerekten nitelendirdiğimiz tabii ki de güzel. Ama stopsuz işlem kesinlikle yapılmaması gerekiyor. Yani tamam, küçük küçük karlar alınması da gerekiyor. Güzel şeyler bunlar ama bahsettiğimiz geleceğe dair güzel bir projelerde gerçekten dibin dibine aldıysan, hele ki şu andaki piyasada beklemek için çok güzel bir potansiyel. Neden bunu söylüyorum? Çünkü geçmişe dönük baktığımız zaman zaten şu ankiyle birlikte aslında hepsi bir entegre oldu. Neden? Çünkü 2021'de dostlarım olacak diyerekten nitelendirdiğimiz projesi, Shibarium, Trifecta olayların hepsi şu anda 2022'nin içinde. Yani bunların tam anlamıyla olması için de bu 3. çeyreğe kadar beklememiz lazım. 4. çeyrekte zaten hani tekrardan bir düşüş piyasası olur ama şu anki büyük yakımlarla birlikte en azından likidite ile birlikte hani nereye geleceği bariz belli diyerekten söylemek istiyorum. Neden belli? Neden bu tabloyu bu şekilde böyle söylüyorum? Çünkü geçmişe dönük de bunun aynısını dostlarım yaşadık. 16 bandına kadar düştü mesela bu ikinci dalga diyerekten nitelendirdiğimiz. O zaman da 510'lara kadar düşmüştü. Yani böyle bir trendin olduğunu hiçbir zaman unutmayalım. Dostlarım bugün bunlardan bahsetmek istemiştim. En önemli konular, düşüş piyasasındayız. Moralimiz bozuk ama bunları böyle bilmek lazım. Aşağıda Telegram grubumuz var. Oraya kesin alma katılmayı unutmayın. Bir sonraki videoda, bir sonraki canlı yayında görüşmek üzere.
See Shiba in you, Shiba in you.
Hoşçakalın.
Yeah, I see Shiba in you. Shiba gang. Yeah, I love my people. Power to the people. Smoking on sativa.